Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Masa başında ders çalışan canım takipçilerim, size birkaç tavsiyede bulunacağım. Sizden rica ediyorum. O masa başından kalktıktan sonra mutlaka bir egzersiz yapın. Bunu günde üç dört kez yapabilirsiniz. beş altı kez yaparsanız zaten çok iyi olur. Eğer ki sağlığınızda bir sorun yoksa olabilir. Mesela diyelim ki sizin doktor raporuyla belirlenmiş bir sağlık sorununuz var ve doktor demiş ki şunları şunları yapma. O ayrı bir konu. Ama insan evladı eğer ders çalışıyorsa mutlaka evin içerisinde egzersiz yapmak zorunda. Bu sizin ders çalışma azminizi zaten kamçılayacaktır. Daha iyi olacaktır. Stres katsayısınızı da düşürecektir ve gerçekten size yararlı olacaktır. Zaten insan evladı sağlıkla birlikte hayatını devam ettirebilir. Yani sağlıklı bir birey ancak hayatını devam ettirebiliyor. Gerçekten sağlığımız her şeydir. Her şeyin başı sağlık olduğu için sizden rica ediyorum, masanın başında saatlerce oturuyorsunuz ya. Onu öyle devam ettirirken mutlaka aralarda bir egzersiz yapmayı sakın ihmal etmeyin. Hiçbir şey yapmıyorsanız bile böyle birazcık evin içinde yürüyüş yapın. Ellerinizi kollarınıza sallayın, dizlerinizi bükün, kendinize doğru çekin, oturun kalkın. Bakın ben az önce bir biraz kitap okudum. Ya sanırım bir yarım saat falan oldu. İnanın ayağa kalkasım geldi. Biraz yürüyüş yaptım. Zaten oradan aklıma geldi. Dedim dur ben bunu takipçilerime de söyleyeyim. Bakın en güzeli aslında Pomodoro tekniğidir. yirmi beş dakika ders çalışıp beş dakika aradır. Yani böylece beyniniz, zihniniz yenilenir. Eğer bunu uygularsanız çok memnun olurum. Çünkü ben sizden sorumluyum. Ben bir öğretmenim. Sizler de benim öğrencilerimsiniz. Yani sadece takipçi değil. Sizler her biriniz benim öğrencilerimsiniz. Ben sizden sorumluyum. Onun için sizden rica ediyorum. Aralarda mutlaka egzersiz yapın. Eğer ki diyelim yarım saat, bir saat ara verecekseniz dışarı çıkabilirsiniz. Ayakkabınızı hemen girin, böyle dışarıda bir yarım saat yürüyüş yapın, o şekilde gelin. Zaten sıfırlamış olacak beyniniz, vücudunuz. Çok daha verimli bir şekilde ders çalışabileceksiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere diyorum.